Eyüp abi. Eyüp abi. Eyüp abi. Eyüp abi. İki kitap açık olsun abi. İki kitap. İki kitap açık olsun. Nasıl? İki kitap. Bir sizde bir onlarda abi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 20. Mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Bismillahirrahmanirrahim. La şerike leh. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu. Yuhyi ve yutibu yuhyi ve yutibu ve yumit. Ve biyedihil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr. Biyedihil hayr ve huve Ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil mesir.
ala kulli şeyin kadir.
Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayet sahihada ismi azam mertebesi taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin 11 kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriya-i vahdet ve bir kemal vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vaade binaen şimdilik mücmel bir hülasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Mukaddime. Katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi iman-ı billah'tır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı iman-ı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruh beşer için en halis surur ve kalp insan için en saf sevinç o muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis surur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tandır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bir kuvve veya bir fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, ağlama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare-i nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare-i nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada, insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare sergedan olduğunu herkes anlar.
Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur.
1. Makam. Şu kelam-ı tevhidinin 11 kelimesinin her birinde bir müjde vardır. Ve o müjdede bir şifa ve o şifada bir lezzet-i maneviye bulunur. La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani, şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki, bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halıkını bildirir ve tanıttırır. Sahibini gösterir, maliki kim olduğu irae eder ve o irae ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı ve daimi bir süruru temin eder.
İkinci kelime Vahdehu. Şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde vardır. Şöyle ki kainatın ekseri elvanıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun.
En son
Evet, diğer doğru bağlan kardeşler.
Üçüncü kelime la şerikele, yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında, Ve icadatında dahi şeriki yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şerikleri sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır. Onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazane-i rahmet maliki ve defane-i saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir. Ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemali ferah ve süruru kazanabilir.
Dördüncü kelime lehul mulku, yani mülk umumen onundur. Sen hem onun mülküsün, hem memlüküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: Ey insan, kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. O mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et, rahmetine ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul. Hem der ki manen sevdiğin ve alakadar olduğun perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir kadir-i rahimin mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil sefasını çek. O hem hakimdir hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığı zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neyler de güzel eyler diye pencerelerden seyret, işlerine girme.
Altıncı kelime yuhyi, yani hayatı Veren O'dur ve hayatı rızık ile idame eden de O'dur. Ve levazımat-ı hayatı da ihzar eden yine O'dur. Ve hayatın âli gayeleri O'na aittir ve mühim neticeleri O'na bakar. %99 meyvesi O'nundur. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der: Ey insan! Hayatın ağır tekalifini omzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz meyveleri görüp dünya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki hayat makinesi Hayy-u Kayyum'a aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder. Ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir düğmeci neferisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymetler olduğunu ve ne kadar güzel faydeler verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret. Ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaic bir cihette senin defteri amaline geçer. Sana bir hayat-ı bakiyeyi temin eder, seni ebedi ihya eder.
Arkadaşlar, evet, diğer grubu alalım inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. 7. Kelime ve yumit, yani mevti veren odur. Yani hayat vazifesinden terhis eder, fani dünyadan yerini tebdil eder, külfet hizmetten azat eder. Yani hayat faniyeden seni hayat-ı bakiye alır. İşte şu kelime şöylece fani dine insa bağırır, der ki: sizlere müjde. Mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkıraz değil, sönmek değil, firak ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir idam değil. Belki bir faili hakim rahim tarafından bir terhistir, bir tebdil mekandır. Saadet ebediye tarafına, vatan-ı aslilerine bir sevkiyattır. %99 ahbabın mecmua olan alemi berzaha bir visal kapısıdır.
8. Kelime ve huve hayyun la yemut, yani bütün kainatın mevcudatında görünen ve vesile-i muhabbet olan kemal ve hüsün ve ihsanın hadsiz bir derece fevkinde bir cemal ve kemal ve ihsan.
Sahibi ve bütün mahbublara bedel, bir tek cilve-i cemali kafi gelen bir mabud-u lemyezel, bir mahbub-u la yezelin ezeli ve ebedi bir hayat-ı daimesi var ki, şaibe-i zeval ve fenadan münezzeh ve avarız-ı naks ve kusurdan müberradır. İşte şu kelime, cin ve inse ve bütün zişura ve ehli muhabbet ve aşka ilan eder ki, sizlere müjde, mahbublarınızdan nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip merhem süren bir mahbubu bakiniz var. Madem o var ve bakidir, başkaları ne olursa olsun merak çekmeyiniz. Belki o mahbublarda sebep muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan, fazıl ve kemal, o mahbubu bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Onların zevalleri sizleri incitmesin. Çünkü onlar bir nevi aynelerdir. Aynelerin değişmesi şaşaa-i cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem o var, her şey var.
9. Kelime Biyedihil hayır. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayra onun defterine geçer. Her işlediğiniz amali saliha yanına kaydedilir. İşte şu kelime cin ve inse nida edip müjde veriyor, diyor ki: Ey biçareler! Mezaristan'a göç ettiğiniz zaman eyvah malımız harap oldu, sayemiz heba oldu, şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip meyus olmayınız. Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor, her ameliniz yazılmıştır, her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetlerinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayır yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altında muvakkaten durdurur ve sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmet ve vazifeniz bitti, zahmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Zahmet, meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defteri amalinin sahibeleri ve hidematının sandıkçaları olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, belki 100 derece aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, neşreden Kadir Zülcelal elbette sizin de netaici hayatınızı öyle muhafaza ediyor ve hizmetinizi, vazifenizi öyle ve hizmetinize ve pek kesretli bir surette mükafat verecektir.
Allah razı olsun arkadaşlar. Son grup.
11. Kelime ve ileyhil masir. Yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar-ı imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Halık-ı Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. Yani bu dar-ı faniden gidip dar-ı bakide huzur-u kibriyaya müşerref olacaklar. Yani esbab dağdağasından ve vesaitin karanlık perdelerinden kurtulup Rabbi Rahimlerine makar-ı saltanat-ı ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi ve Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki: Ey insan! Bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun? 32. sözün ahirinde denildiği gibi dünyanın 1000 sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatı ve o cennet hayatının dahi 1000 sene bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsun.
Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda ve bütün mevcudiyet-i dünyeviyedeki hüsn ve cemal, onun cilve-i cemalinin ve hüsn-i esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet, bütün letaifiyle bir cilve-i rahmeti ve bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler, bir lemai muhabbeti olan Mabud-u lem yezelin, bir mahbub-u la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgâh ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde veriyor. Diyor ki, ey insan, fenaya, Adem'e, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrete, boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fena değil, bekaya gidiyorsunuz. Adem'e değil, vücudu daimeye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil, alem-i nura giriyorsunuz. Sahip ve maliki hakikinin tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan-ı Ezel'in payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale mütevekkilsiniz.
Allah razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.